Yayın ve danışmanlık hizmeti veren danışmanlara zulmediyor. Danışmanlık hizmeti veren ziraat mühendisi, veteriner, teknikerleri 2 yıldır aynı ücrette köle gibi çalıştırıyor. Ücretlere bir kuruş zam yapılmadı. Allah'tan korkunuz. 2 yıldır enflasyon almış başını gidiyor. Danışmanlara 2 yıldır aynı ücrete çalışın diyorsunuz. Sanki ülkede her şey güllük gülistanlık, enflasyon artmıyor, hayat pahalılığı yok. Size göre danışmanlar aldıkları maaşla paşa gibi geçiniyor, sanki sarayda yaşıyor. Allah'tan korkun. 1500 liraya ziraat mühendisi, 1500 liraya veteriner, tekniker çalışır mı? Diyarbakır'da, Konya'da, Trabzon'da, Edirne'de, Aydın'da, Mersin'de nereye gitsek danışmanlardan aynı şikayeti duyuyoruz: "Geçinemiyoruz." Aslında Türkiye'nin sorunu belli. Türkiye'nin sorunu AKP iktidarı.